Hepinize merhaba arkadaşlar. Emir oyun oynuyor bölüm sezon 1. sezon 3. sezonuna hoş geldiniz. 3. sezonu galiba, hatırlamıyorum. 3 veya 4 bilirsiniz siz. Ben bakarım bir oynatma listemden. 3. 3. sezon. Tamam. 4. sezon. 4. sezonmuş. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damı üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Ben tuvalete gidiyorum. Domates, biber, patlıcan. Ne biçim? Lahana. Geldim. Rafadanhaven. En sevdiğimiz oyunlardan biri olduğu için bunu oynuyorum ben. Ben de seviyorum bu oyunu. Eski Rafadanhaven çok sıkıcı oldu. Artık yeni Rafadanhaven. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damı üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Acaba oyun nasıl yapılır lan? Ses merkez. Yes Michael Jordan. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Orada eşek şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim? Lahana. Damı üstünde saksan. Bu ne biçim? Lacivert. Hay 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 hay.
Oğlum hiç böyle kasılmamıştı lan. Öncelikle bizim terası çıkalım. Hiç de bu kadar kasılmıyordu he ben oynarken. Gidelim. İşte arka terası. Kardeş sen oraya nasıl çıkmışsın lan? Buradan aşağı atlanmıyor oğlum. Harbiden lan buradan aşağı atlanmıyor. Harbiden o nasıl oraya gitti lan? Şimdi Sevim'in evine bakayım. Sevim'in evi ora. Oraya giremiyoruz maalesef. Ama usta parkurcular geçebilir. Usta parkurcular gelebilir. Sevim'in evi burası işte. Oha. Tekte atladım lan. Ne buradan gideyim. Ana. Bacak kırıldı lan. Pide sıcakken pidedir. Evet akın aferin. Araba alsak keşke. Bir de animasyonlar gelecekmiş. Ne bileyim işte animasyon falan gelecek. Araba gelmiş işte falan filan işte. Şimdi bir Rüstem abinin evine gideyim.
Siz ne yapıyorsunuz böyle? Kamil! Yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek.
Telefonumu alayım. Ekmeği de alalım. Karnım acıkır. Buradan yukarı çıkılıyor. Dın dı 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 dı. Oha! Oraya atlanıyor mu? Vay be anası. Harbiden atlanıyor lan. Lan buradan gidiliyor mu? Gidiliyormuş. Vaa! Çık çık çık. Çıkacağım çıkacağım. Hadi. Hayır be. Elim takıldı. Kardeş bir elimi tut. Aa, kaç takıldım. Ulan senin gibi. Senin gibi insanların ya. Uf. Koskoca Hayri'ye yardım etmiyorsun. Oğlum bak akıllı. Bak senin yüzünden neler yapıyorum.
Oha! O nasıl çıktı lan oraya? Vay anasını. Oğlum şu bizim terastan gidilmiyor. Sevim Rüstem abilerin terasından nasıl gidiliyor lan? Oğlum oradan gidiliyormuş ya. Şimdi çatılarda gezme ustası geliyor. Sevim gel istersen seni de götürelim. Tamam yukarı çık. Burada Rüstem abiyi batırıyoruz lan resmen. Buradan gidilmiyor, buradan gidiliyor. Böyle bir şey mi var amına koyayım? Gidilir, kıttırılır. Harbiden ha, o kardeş nasıl çıkıyor lan parkurcu ha? Vallahi iyi parkurcu. Ben şuradan çıkayım. Sonra da şöyle dur lan. Önce bir şöyle şuradan. Anam yardım edin. Düşmek istemiyorum. Abi abla yardım edin. Koskoca Hayri. Allah sizi. Siz nasıl insanlarsınız ya? Uf. Nasıl yardım etmezsiniz bana? Akın. Akin. Pide sıcakken pide.
Siz ne yapıyorsunuz böyle? Pide sıcakken pide.
E sanki her şeyde pide değil yani. Ben o parkurcu çocuğu bir bulayım. Bana da parkur yapmayı öğretsin ya. Başla. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Artık videolu. Yani Mr. Ne yapayım'ı sesleniyorum. Artık videolarınızı buna koy. Bununla yapsanız. Bu hayvanı da yapmayın. Bunu da yapın. Kendi mahallenizde yapmıyorsunuz ya. Yaptım. Sonra şu tarafı. Anam çıktım. Anam! Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Öf. Akın'a yardım etmiyorsunuz bile. Yapma ne? Gitti. Çatılardan gezemiyoruz. Dün.
Ne kalmadı. Bitti yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek. Yok. Fırından taze gelecek. Kısa sürdü.
Pide kalmadı.
Pide sıcakken pidedir.
Her buradan gidemezsiniz.
Ne kalmadı. Bitti yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek. Ver. Senin fırtına kısa sürdü. Senin fırtına kısa sürdü. Ne kalmadı. Bitti yok. Bekle biraz. Ne kalmadı. Fırından taze gelecek. Yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek. Ver. Kısa sürdü. Ne kalmadı. Bitti yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek. Fırından taze gelecek. Ne kalmadı. Bitti yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek.
Aha o parkurcu kardeşim. Dur lan sana bir şey soracağım. Gel lan. Oğlum videoda olduğumu unutmuşum, o yüzden mi konuşamıyorum? He, evet şunu alayım. Burası benim bakkalım değil. Oğlum aslında şu bakkalın ismini Kamil Bakkal yapsanız niye Nuri Bakkal yapmışlar ki? Ah Nuri amca sadece kendini düşünüyorsun. Niye? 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 Hadi görüşürüz.